Merhabalar. Bugün size Microplus uygulamamızla ilgili biraz detay açıklıyor olacağım. Öncelikle Microplus nedir? E, Microplus e, bir cihaz, e, elektroterapi ve galvanik akımla çalışan bir sistem. E, bu sistem aslında sağlık sektöründe yirmi küsür yıldır var. Fakat ortalama bir iki yıldır daha popüler çünkü dünya starlarından birkaç kişi kullanınca ve işlemi yaptırınca e, son iki yıldır biraz daha fazla duyulur oldu. Biz neden Microplus kullanıyoruz? Benim en güvendiğim sistemlerden bir tanesi çünkü e, oturduğunuz yerden, yani yattığınız yerden daha doğrusu kaslarınızı spor yapmışçasına çalıştırıyoruz. Bu ne demek oluyor? Örnek veriyorum, bacak sıkılaştırmada ya da selülit tedavisinde e, kaslarınızı e, öyle bir çalıştırıyor ki zaten ertesi gün siz bir miktar e, spor yapmışçasına ağrı hissedebiliyorsunuz. E, Hangi bölgelerde kullanıyoruz kısmına gelince de hemen hemen vücudun her bölgesinde kullanıyoruz. Yüzde lifting için kullanıyoruz. Yüz kaslarımızı çalıştırarak bir sıkılaşma, ciltte toparlama sağlıyoruz. Yine aynı şekilde kolda, bacakta, karın bölgesinde, popo kaldırmada, popo bölgesindeki selülitler dahil vücudumuzun her bölgesinde güvenle kullandığımız bir uygulama. Ee, seans sayısı da aslında kişiden kişiye değişmekte. Biz bunun için öncelikle sizleri ücretsiz bir ön görüşmeye, bir konsültasyona davet ediyoruz. Bu konsültasyonda biz size ne kadar faydalı olabiliriz, kaç seans yapılmalı, ne kadar sonuç alırız gibi tüm detayları size konsültasyonda detaylıca anlatıyor oluyoruz. İdeali on seans bize gelmeniz. Uygulama aralığı ise haftada iki gün davet ediyoruz. Fakat bazen şöyle bir şey oluyor. Kişi ya yurt dışından geliyor ya da hızlandırılmış bir program istiyor. Öyle bir durum söz konusuysa gün aşırı yapmayı tercih ediyoruz. Bir gün dinlendiriyoruz vücudu, bir gün uygulamayı yapıyoruz. Ee, yine gelen sorulardan bir tanesi de şu. Zayıfım e, ama yine de Microplus yapılabilir mi? E, zayıf kişilere de Microplus yapılabilir. Çünkü ciltte elastikiyet bozulmuş olabilir. E, hızlı zayıflamadan dolayı ya da kişinin e, yapısı zayıftır ama e, cildi e, nasıl söyleyeyim böyle sarkmaya daha meyillidir. O noktada da tabii ki Microplus yapılabilir veya örnek veriyorum kişi öncesinde bayağı kiloluydu, birden hızlı kilo verdi. Bu kilo vermeyle birlikte fakat hani işte neşter istemiyorum, cerrahi operasyon istemiyorum dediğin noktada Microplus'la faydalı olabiliyoruz. Uygulamayı yaparken peki biz size işleme aldığınızda sizden istediklerimiz ya da dikkat etmeniz gereken şeyler nelerdir?
E, su tüketimi çok çok önemli. Günde minimumda üç litreye yakın su tüketmenizi istiyoruz. Mümkünse yürüyüşü hayatınıza dahil edin istiyoruz. Eğer ki kilo probleminiz de varsa, yani ben evet sıkılaşmak istiyorum, okey, ama kilo da vermek istiyorum dediğiniz noktada o zaman e, bir diyetisyenden yardım alabilirsiniz ya da e, beslenme alışkanlığınızı değiştirmenizi, biraz daha hani işte karbonhidrattan ve şekerden uzak durmanızı tavsiye ediyoruz tabii ki. E, bir diğer soru da biz Microplus'ı kimlere yapamıyoruz? Hamilelere yapmıyoruz. E, vücudunda metal olan, yani işte diz kapağında, kolunda metal olan kişilere yapmıyoruz. Ayrıca da kalp piliniz varsa maalesef ki uygulamayı sizlere yapamıyoruz. E, bir diğer konu da şu. E, Microplus aynı zamanda kalp damar cerrahlarının kullandığı da bir sistem. E, fizik tedavide de kullanıyor. Kalp damar cerrahları da kılcal damar ve varis tedavisinde kullanıyorlar. Dolayısıyla en güvendiğimiz sistemlerden biri dememizin tek sebebi bu. Ee, bir takım cihazlar kılcal damarı ve varisi tetikleyebiliyor. Yani kişide yoksa meyil yapabiliyor, kişide varsa da çoğaltabiliyor. Microplus bu konuda çok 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 güvenli. Arzu ederseniz bu konuyla ilgili de araştırma yapabilirsiniz. Biz o yüzden de çok seviyoruz cihazımızı. Detaylı bilgi ve daha fazlası için bizi takipte kalın. Hoşça kalın.